Evet, çocuklarla A101'e gittik markete. Markette neler aldınız çocuklar? Gökçe bir tane sürpriz yumurta almış. Evet, hem de kumbara oluyor. İçini açtıktan sonra bundan kumbara yapabiliriz değil mi Gökçe? Sen neler aldın Ensar?
Cips. Sonra Gökçe kendine içecek aldı.
Evet.
Sonra bir tane jelibon.
Haribo.
Ve kendime gazoz.
Evet, bu kadar mı? Başka neler var? Ve bir de kahve aldık.
Başka
Öyle değil mi?
evet, bir de kahve aldım.
Tamam. Evet. Hadi bakalım, sizlere afiyet olsun çocuklar. Biraz parkta oynadıktan sonra evde atıştırmalıklarınızı yiyebilirsiniz. Tamam mı?
Ya.
Gökçe sürpriz yumurtasını açsın ama ben çok merak ettim Gökçe'nin sürpriz yumurtasını.
Ben açamıyorum.
Abisi yardımcı olabilir aslında, değil mi abisi? Bakalım ne çıkacakmış.
Şöyle böyle. Evet, açıyoruz.
Hadi Gökçe açsın. Çok heyecanlandım. Wow.
Sanırım bir hamur.
Aa, yeşil bir oyun hamuru ve sticker çıkmış. Gözlüklü bir sticker. Yeşil bir oyun hamuru ve hangi şekil? Bakalım. Aa, ne şekliymiş bu? Böyle bir
Başar.
böyle Q harfi. Değil mi? Q harfi çıkmış. Evet, yumurtamızdan bunlar çıktı. Oyun hamurumuzda bunları şekil yapabiliriz evde. Ensar Gökçe'yi döndürüyor. Sen de bin Ensar. Ben sizi döndüreyim. Hadi bakalım. Hadi. Hop. Hızlı mı istiyorsunuz? Yavaş mı? Ha? Hızlı mı yavaş mı? Hızlı mı? Hadi bakalım. Bayağı ağır olduğu için hızlı döndüremiyorum. Ama şimdi uçuracağım sizi. Hadi ilk önce Gökçe kaysın, sonra Ensar kaysın. Hangisinden kayacaksın Gökçe? Sarı kaydıraktan mı? Gel bakalım, seni bekliyorum. Kirlendi mi ellerin? Yıkayacağız. Kay. 1, 2, 3. Aferin sana. Ensar da gelsin. Ensar dizlerinin üstünde kayıyor. Aferin sana. Gökçe sen oradan çıkamazsın.
Tamam.
<laughs> Yavaş Ensar.
Ay ay ay.
Korktun mu Gökçe? Salıncakta sallanmak istiyormuş abisi. İndir.
Benim gideyim anam.
<laughs> Hadi gel. Atla bakalım. Atla atla atla. Hadi oturdun mu? Dur. Aferin sana. Hadi bakalım. Uçuyoruz.
Hadi. Kaç Gökçe kaç, abin yakalayacak seni. Kaç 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 kaç. Gökçe çok hızlı koşuyor. Kimse yakalayamaz. Abisi Gökçe'yi yakalayamıyor. Az daha yakalıyordu, az daha. Ve yakalandın Gökçe. Sıra Ensar'da. Sen Ensar'ı yakalayacaksın. Hadi bakalım. Abisi Gökçe'nin başı dönecek şimdi. <laughs> Şu an kim kimi yakalıyor belli değil. Ortalık karıştı. Gökçe hadi bakalım abini yakala hadi. Hadi bakalım tempo hadi. <laughs> Ensar'ı yakalaması biraz zor. O yüzden benim yardımcı olmam gerekiyor Gökçe'ye. Değil mi? Şimdi ikimiz Ensar'a karşı. Hadi yakalamaya çalışalım Gökçe hadi. Ensar'ı yakalayamıyoruz bir türlü. Ensar yakalandı, Ensar yakalandı. Ay.